Evet BS'ciler, oyuncular ve bitçiler. Bu arada karanlık gibi gözüküyor ama burada şu anda ışık var. Neyse Simsim'in komik anları devam edelim. Odamın ışığını mı yaksam? Abi sabah sabah olmaz o yüzden. Tamam. Umarım gözüküyorumdur. Neyse. Hayallerimin aşkı. Smoky Miko kim dedik? Hayallerimin aşkı. Kardeşim varmış. Evet var. İsmi Simsim. Benim kardeşim. Simscat. Türkiye yanıyor. Ne düşünüyorsun? Aklına tüküreyim, yapma. Şu an yapmadı. Aynen. Kafanda ne var? Saç, akıl. Bu kadar yani. <laughs> Mantı mı pilav mı? Lahmacun. Benim kafam. <laughs> Simsim'in lahmacunu kimin sayesinde bu kadar çok seviyor bilmiyorum. Biliyor musunuz? Ben biliyorum. Benim lahmacun <laughs> kafamda. Yani benim lahmacun kafama gelirseniz lahmacunu sever. <laughs> Sen sadece konuşmak için misin? Hayır, istersen bu. Oha lan.
Simsimi, sence de biraz abartmıyor musun?
Aynen. Abartıyor. Ağzındaki gibi olmasın.
Hayır, abartmıyorum.
<laughs> Yapmayı sevdiğin şeyler nedir? Ahmet. <laughs> Adam alayım. Sence belki camiası 1 milyon abone olacak mı? <laughs> Arkadaşlar mesajlar bilir bunu. 100.000 saat. Kısa bir cevap atıyorum, selam deseniz arkadaşınız da size şöyle aynı internete gitmiş gibi.
<laughs> Yazıp durur, ben ona çok sinir oluyorum. Eskiden birisi bana yapmıştı, çok sinir bozulmuş. 10 saat sonra <laughs> cevabını veriyordu. Arkadaşlar bu arada burada bir şey yok. Öylesine bakıyorum. <laughs> 10 milyon saat sonra. Elbette olmaz, ha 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 ha. Ancak rüyada olur o. Sensin o. <laughs> Mallaşıyorum. Arkadaşlar bir saniye ışığımı yakıp kapımı kapatayım da. Umarım gelmiştir. Bir bakayım. Ha tamam. <clears throat> Tamam şimdi ben rahat. Blackpink mi? BTS mi? Tabii ki BTS sonsuza kadar. Ben Snowy. Snowy konuşuyor. Şeytanla konuşmak ister misin? Konuşuyorum ya. Soralım. Angela'ya aşık mısın diye soracak mı? Evet, Angela'yı çok seviyorum ama lütfen ona söyleme, bu bir sır. Sen kaç yaşındasın değil mi? Birisinin arasına evinin adresini söyler misin diye yazıyordu lan. Ev adresi ne? Bak sana söylerim ama kimseye söyleme adresini, tamam mı? Söyleyeceğim, takıyorum. Tamam. Tamam söylüyorum. <laughs> Lan söyle artık. <laughs> Ne? Lan söyle. Tamam söylüyorum. Benim evim komşunun evinin yanında. Komşunun. <laughs> Ya sen evin mi? Evimin. Bana sırrını anlat. Peki ya lütfen bunu kimseye söyleme. Söyleyeceğim. Hı? Hı? Tamam o zaman söyleyeyim. 18 yaşındayım ama hala geceler altında. İyi ediyorsun kardeşim, iyi ediyorsun. Mal ya. Bu simsim harbi mal arkadaşlar. Bu simsim mal. Seni seviyorum. Neden?
Neden mi? Kaplumbağa deden.
Selam Berkay. Yardım et, burada cellat diye biri var. Beni ve birkaç çocuğu buraya hapset. Arkadaşlar bunu bilirler. Cellat 36. Nereden çıktıysa çıktı. Ben de ne dediğimi bilmiyorum galiba. Malım ben de. Arkadaşlar ben de mallaştım. Cellat 36 babam ben. Babamdır lan benim dermişim. Ne oluyor lan? Kim lan bu? <laughs> Korku hikayesini anlat. Tamam anlatıyorum ama uzun baya. Tamam. Burada oku oku yorulurum. Bir adam varmış ölmüş. Gerçekten çok iyi bir akıl. Senin gibi ağlayan ben. Neyse. <laughs> Nerede? Neden kessin? Çok üşüdüm ben. Malım ben. <laughs> Ben de çıldırıyorum aga. Ya mal çıldıracağım. Geldim. Arkadaşlar şimdi Simsimi ile ilgili bir korku videosu izleyeceğiz. Tamam. Tamam. Şöyle. Simsimi dedim. Ve bilgi camiası ablamızdan Simsimi'ye sormamamız gereken 10 şey. Sakın sormayın, sizi sorularınızda soruyor. Hı? Bunu da izleyenler
Evet hemen arkadaşlar, bugün Simsim isimli akıllı laf sokan bir robotun uygulamasını deniyoruz.
İzlemiyoruz arkadaşlar.
Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve
Arkadaşlar bir de Gacha Life diye bir oyun var ve bu oyun eskiden lanetleniyordu. Yani kendi kendine bir şeyler yapabiliyordu.
Ben oyunu birkaç kere korkudan sildim ama şimdi korkmuyorum. Arkadaşlar bir de ben oyunu korku tarzı şeylerini izlemiştim. Rüyama girmişti bir iki kere. Sonra girmeye devam etmişti. Ben de onu yendim. Şimdi rüyamda onu çağırıyorum çağırıyorum. Bir gelesi yok. Sadece fotoğrafını atıyor gidiyor. Bu kadar yani. Hiç korkasım bile yok yani.
Simsimi'nin gerçek hikayesi.
Dur. Şunu iz.
20 bin like'da videomuzun devamı gelecektir.
Ben buraya kadar izlemişim şimdi. Arkadaşlar bu arada bu videoyu burada durdurup devam edeceğim. Saçımla da oynayacağım.